İki kafadar yan yana yürüyorlar. Birisi Ulu Çınar Mehmet Akif Ersoy, diğeri Neyzenlerin Şahı neyzen Tevfik. Yan yana yürürken Mehmet Akif Neyzen'in cübbesinde kocaman böyle kırmızı bir şarap olduğunu fark ediyor. Aralarında yüz binlerce kez bu diyalog geçmiş. Neyzen'in dinlediği, dikkate aldığı tek adam şu koca dünyada Mehmet Akif. Ona çok büyük saygı duyuyor. Defalarca söz vermiş alkolü bırakacağım diye. Mehmet Akif bakıyor, şarap şişesi var kocaman. Gülümsüyor. Dostuna hafifçe takılıyor. Neyzen diyor, o cebindeki ne senin diyor. Neyzen tabii gol yiyor orada, hafif kızarıyor. Efendim su diyor. Su, bildiğiniz su, Allah'ın suyu diyor. Mehmet Akif takılmaya devam ediyor. Bana biraz kırmızı gibi geldi diyor bu su. Neyzen hazır cevap, hiciv ustası hemen cevabı yapıştırıyor. Ay efendim diyor, sizin yanınızda diyor hicap etmemek, kızarmamak mümkün mü diyor. Edebinden biraz kızarmış olabilir diyor. Arkadaşlar, dostlar, iki duayen, iki dev isim, iki dost isim. Aynı bahçenin farklı renkte gülleri, ikisi de dedelerimiz, ikisi de atalarımız. Sanki biraz da günümüzde bizim kulağımızı çeker gibiler. Neyi paylaşamıyorsunuz? Neyin problemini yaşıyorsunuz? Kardeş kardeş yaşasanız da der gibiler. Bilmiyorum, bana öyle geldi. Siz ne dersiniz?